Evet arkadaşlar, kuşlarımızın banyosunu da yaptırdık. Şekil B'de görüldüğü gibi şöyle de açayım, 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 açayım. Bu salmada komple dişiler var arkadaşlar. Ne kadar kuş görüyorsanız hepsi dişi. Alt salmamı da yaptım şükür. Burada dişilerimiz var. Bütün dişilerimi dinlenmeye aldım aşağı yukarı. Şekil B'de görüldüğü gibi. Hava da malum çok sıcak. Şöyle göstereyim. Güzelce de banyolarını yaptırdım. Vilmectin su... Vilmectin nereden çıktı? Vilkonseyli su yaptım arkadaşlar. Hem dezenfektan hem de güzelce bir yıkadım kuşlarımı, öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle de göstereyim. Şekil B'de görüldüğü gibi. Şöyle yapayım, içine gireyim. Hı. Görüyorsunuz. Bıcır bıcır. Bunların hepsi dişi arkadaşlar. Dinlenmeye aldım dişilerimi. Hop. Ah. Bunlar dişilerimiz arkadaşlar. Burada da erkeklerimiz var. Salmamızı alt katında faaliyete geçirdim. Şükür. Onları da yıkadık. Erkeklerin de hepsini bu şekilde aşağıya aldım arkadaşlar. Bunların kimisi damızlık, kimisi yavru da var içlerinde ama çoğu damızlık tabii, dişilerin erkekleri. Bunlar da şimdiden yeni sezonu bekliyorlar, öyle söyleyeyim size. Kimisini eşleyeceğiz, kimisini eşleyemeyeceğiz. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şöyle kapısını açalım, şöyle göstereyim. Bu tepeli kabağı arkadaşlar, albino. Yine şurada bir kremino var, japones var, jumbolarım var, çeklerim var, öyle söyleyeyim. Kuşları komple yıkadık. Güzel bir banyo yaptırdık, İyice serinlesinler diye. Ondan sonra şuradaki tüyleri de görüyorsunuz. Kimisine de tımar yaptık. Tımar önemli. Onları da birazdan temizleyeceğim. Zaten kuşlar kalmadı. Hep dediğim gibi ayırdım. Şunda yumurtası var. Şimdi bir tane yumurtlamış. İkinciyi yumurtlayacak. İkinciyi yumurtlamasını bekliyorum. Sonra yumurta dizdirmeyeceğim. Bunları da salmaya koyacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane hatta yumurtası şurada. Onu da direkt alacağım. Burada Lesevik tepelilerden gelme takımım var. Bunları yeni eşlemiştim. Bunlar yumurtlamıştı arkadaşlar. Yumurtalarına hava sıcak olduğu için cılıdı. Ama yine de iki tane yavru alabildik. Biri kırmızı göz, birisi de normal. Bakalım inşallah Lesevik tepeli gelir alttan. Tek amacımız o. Burada yeme düşmüş yavrularımız var. Şurada albino jumbolarımız var. Birisi Lesevik, birisi normal albino jumbo. Diğerleri de genelde rainbow arkadaşlar. Hayvanları bayağı bir yıkayınca küçücüklere çıktı. Şöyle göstereyim.
Buradaki de Rainbow arkadaşlar. Dişisiyle çok fena kavga etmişler. Ağız burun dağılmış. Dişi bunu paket etmiş arkadaşlar. Erkeği. Şöyle göstereyim. Ağız burun her yeri kan, kan revan içinde. Gagası bayağı bir kanamış. İnşallah gagasına bir şey olmaz. Yine burada tepelilerimiz var. Bunların iki tane yavrusu var. O yüzden bunları ayırmadım daha. Yavruları çıkınca şurada da mamaları var. Yavrular büyüyünce inşallah onları da alacağım. Yine burada bir tane Lesevink dişimiz var. Erkeğimiz Spangle. Dişimiz yumurtladığı için bunlardan bu sezon daha yavru alamadım. Dişimiz yumurtladı ama bir türlü denk gelmedi yavru. Bakalım şimdi 4 yumurtaları var. İnşallah alacak. Yine burada Lesevink tepelilerden gelme bir takım eşleme yaptık. Bakalım alttan ne gelecek. Şurada Teksaslarımız var. Japones Texas taşıyıcı, erkeğimiz Gold Texas tepeli. Bakalım alttan ne gelecek. Bunları eşledik. Yine burada Teksaslarımız var. Dişimiz taşıyıcı, erkeğimiz kabak. Şunlar da onların yavrusu. Yine bir tanesi tepeli, bir tanesi biri tepeli, birisi de şey arkadaşlar. Kabak, öyle söyleyeyim size. Ne oluyor lan? Şunu da şöyle göstereyim. Onlar tam yeme düşmedi. Dişi tekrar yumurtladı ama dediğim gibi. Burada yine bir rainbow dişimiz var. Az önceki erkeğin dişisi. Bu da geri kavga etti işte bununla. Anlaşamadılar. Kümesin içi bile kan revan içinde görüyorsunuz. Fena kapışmışlar arkadaşlar. Burada da iki tane yavrusu var. Bakalım. Yine burada bir takım rainbow'umuz var. Bundan biraz yavru aldım arkadaşlar. Oradaki rainbow'lar bunun yavrusu. Dişisi tekrar yumurtladı. Bakalım biraz daha alıp dinlendireceğim. Burada albinomuz var. Buna yetişemedik, fark etmedim. Yumurtlamış yumurtaları da kan gelmiş yumurtalara şu an. O yüzden dişisini de ayıramadım. Bunlardan zaten bu sene çok yavru aldım. Şöyle göstereyim. 6-7 yumurtası var. Yine burada bir tane jumbomuz var. Arkadaşlar bu spangle. Eşi de Lesevink dişi. O da yumurtlayacak. İlk yumurtası olacak bakalım. Belki de yumurtlamış mı? Yok, daha yumurtlamamış. Şöyle göstereyim. Dişi de dışarı çıktı zaten. Şurada bu senenin yine kendi yavrularım var arkadaşlar. Erkek kabak, dişi tepeli. Tepeli jumboların yavrusu o ikisi de. Bakalım eşledik ama alttan ne gelir bilmiyorum. Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Muhakkak kuşlarınızın bakımlarını iyi yapın. Bol bol önlerine su koyun ve yıkansınlar. Havalar malum ısındı iyice. Muhakkak bit için de önlemlerinizi alın. Lipton S temizlik arkadaşlar. Onunla da hijyen dezenfektan yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Koçak Hobi TV'de kalın arkadaşlar.